Başkanım, e, dün aslında e, videoda da bir cevap verdiniz sosyal medya hesabından. Burada da espri bir yanıt verdiniz ama Cumhurbaşkanı dünkü grup toplantısı yaptığı konuşmayı sormak istiyoruz. Bu özellikle Silahtarağa'da düzenlediğiniz o temel atmama törenini baz alarak e, Riva'dan Küçükçekmece derelerinin kirliliğinden bahsederek e, her yerinden basiret akan bir zihniyetin keyfini biz bu ülkeyi terk etmeyeceğiz dedi Cumhurbaşkanı. Bu konuyla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
E, dediğim gibi yani az önce de söyledim, e, imreniyor, gıpta ediyor, e, bizi iyi takip ediyor. Bundan mutlu oluyorum. E, ve e, açıkçası e, bu mutluluğundan herhalde bazen ne söyleyeceklerini şaşırıyorlar. E, yanlış bilgiler de var. Hani uyaralım ama dediğim gibi davet ediyorum. Gelsin, gezelim, yaptıklarımızı gösterelim, yapacaklarımızı burada anlatalım, yerinde gösterelim. E, bize mutluluk verir. E, ama yanlışlarını düzeltelim. Yani biz biyolojik arıtmaya işte hayır dedik, e, ihale iptal ettik falan değil. Biz biyolojik arıtmanın yapılacağı yere, biçimine karşı geldik ve Silahtar Ağa'yı kurtardık. Eyüp Sultanlar, Kağıthaneliler, o güzelim Silahtar Ağa'da iki yüz elli bin metre Haliç kıyısında, yani o kadar önemsenen Haliç kıyısında o binlerce ağacın yok olacağı projeyi oradan kaldırdık. Dolayısıyla bunun gibi örneğin yıllardır ihmal edilmiş Şile'yi biz temizliyoruz. Yıllardır ihmal edilmiş Beykoz'dan Boğaz'a yapılan atı, atıkları biz e, bağlıyoruz sisteme. Yüzlerce noktasında İstanbul'daki su baskınlarını biz ortadan kaldırıyoruz. E, belki geçmişteki arkadaşlarının yapamadıklarını, ihmal ettiklerini biz yapınca böyle bir psikolojiye bürünüyorlar. Ee, yani vardır ya, insan heyecanlanınca böyle tırnağını yiyerek gıptayla izler. Biraz öyle izlendiğimi hissediyorum. Bundan da mutluluk duyuyorum. Dediğim gibi davetimiz büyüktür. Buyursunlar, gelsinler.
E, millet açsa onları da siz doyuruverin şeklinde bir e, millet açsa siz de onu da onları da siz doyuruverin dedi millet.
Özür diliyorum. Ne dedi dedi? Evet. Ya bu talihsiz. Ee, yani millet açsa e, diye bir tarif olmaz. Milletimiz aç, sıkıntısı var. Ama e, bunu e, şöyle des, denseydi daha iyi olurdu. Gelin bu sorunu hep beraber çözelim. Gelin bu soruna hep beraber katkı sunun. Milletin işsizliğine, e, aşı olmayan hanelerin bu sorunu hep beraber çözüm bulalım. Bu kıymetli bir e, söz olurdu. Bu şekilde söylenmesi talihsizlik. Ama dün Genel Başkanımın da ifade ettiği gibi biz e, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak gerçekten muazzam işler yaptık ve vatandaşımızın milyarlarca lira sadece İstanbul'da vatandaşımızın bu zor günlerde yanında olduk.
E, bunları rakam rakam son faaliyet raporunda da açıkladım. E, onun için iyi ki bu dönemde biz vardık. İyi ki bu dönemde vatandaşın yanında olan belediyeler vardı. Olmaya da devam edeceğiz. E, ama bundan sonra bu tür sorunların çözümü açsa siz doyurun değil, gelin bu soruna hep beraber çözüm bulalım anlayışıdır. Zaten biz onu temsil ediyoruz.
E, bir yardım kampanyanız vardı. E, hesaplara bloke konulmuş.
E, tabii yani aynen öyle, bir vatandaşın vatandaşa yardım elinin uzatılmasına dahi bloke kondu bu ülkede. Bu talihsizlik yaklaşık bir yıldır o paralar bloke edilmiş halde hesapta duruyor. beş milyona yakın bizim var, Ankara'nın var, diğer belediyelerin var. Buna bile tahammül edemeyen bir anlayışın söz ile dile geliş biçimi herhalde bu.
E, dün bir de Kanal İstanbul'la ilgili bir tarih açıklandı. İlk köprünün temeli yirmi altı Haziran'da atılıyor. Temel atma törenine davet edilirseniz gider misiniz?
E, temel atma töreni diye bir şey yok bir kere. Yani şu anda yapılmak istenen bir abur cubur işle e, henüz izni alınmamış, doğru dürüst kurumlarla yazılmamış, yazı, yazışma yapılmamış bir biçimde bir başlangıç yapılmaya çalışılıyor. Arkadaşlarımla süreci tahlil ediyoruz. Ee, İstanbul'un her metrekaresinden bizim haberlerimiz var. Şu anda e, araştırma içinde olduğumuz araziler üzerinde yapılan bazı uygunsuz ve hukuka uygun olmayan işlemlerin içerisinde bulunuyorlar. Yapılan ve söylenen temel atma işi aslında bir yol yapımı. Kanalla uzaktan yakından ilgisi yok ama onun bile yapılma biçimi e, uygunsuz, hukuksuz. Dolayısıyla süreci analiz ediyoruz. Belki de birkaç gün içerisinde bu anlamda yerinden nasıl hukuksuz, nasıl usulsüz işlemler yapıldığını vatandaşlarımla paylaşacağım. E, takip ediyoruz. Bu şehrin teminatı olmaya, bu şehrin koruyucusu olmaya on altı milyon insan adına söz vermiştik. O tutarlılıkla sonuna kadar bütün cesaretimizle, bütün mücadelemizle, bütün azmimizle devam edeceğiz. Tek bir vatandaşımız dahi şüphe duymaz.